Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Formülsüz Problemler Kampı İksibul artık son güne geldik. Oldukça güzel sorularımız var. İnanın bugünün sorularını öğrenirseniz ve yapabilecek seviyeye geldiyseniz artık ÖSYM'nin problemlerinde sorun yaşamayacaksınız demektir. Bugün ne yapacağız hemen onu da gösterelim sizlere. Şöyle açacağız ama bir bulmamız lazım.
Hı.
Evet, genellikle artık problemlerin sonunda olan ÖSYM tarzı sorular var ya. Bu ÖSYM tarzı soruların içerisinden sorular seçtik sizler için ve karışık karma bir sınav hazırladık. Daha doğrusu sorular hazırladık.
Evet. Karma.
Sizden ricam bunları çözün. Eksik kalanları tamamlayın ve artık problemlere hazır olun. İlk sorumuzla başlayalım. Ben okuyayım, sen çöz.
Olur hocam, bana uyar.
İki katlı ve üç katlı toplam on sekiz binanın olduğu bir paftadaki binalar kentsel dönüşüm kapsamında yıkılacaktır. Bunların yerine her katında ikişer daire olan yedişer katlı üç bina yapılacaktır. Kentsel dönüşüm için bina sahipleri yapılan sözleşmelerin detayları aşağıdaki gibidir. İki katlı bina, bina sahipleri birer daire, üç katlı bina sahipleri beş yüz bin lira ödeyip ikişer daire alacaktır. Yapılan yeni dairelerin yarısı yıkılan bina sahiplerine dağıtılacaktır. Buna göre binası yıkılan kişilerden ödeme yapacak olanların ödeyeceği toplam miktar kaç milyon lira?
Şimdi öncelikle sorudan anladığım kadarını biraz aktarmaya çalışayım. Çok fazla bilgi var, çok fazla veri var. Şimdi şuradan anladığım kadarıyla iki katlı ve üç katlı olarak iki kategoride düşünmem lazım benim eski bina sahiplerini ya da eski ev sahiplerini. Sonra devam ediyorum. Şurası çok kritik. Bunların yerine her katında ikişer daire olan yedişer katlı üç bina. Buradan aslında benim total daire sayısını bulmam lazım. Yani buradaki bilinmeyenlere girmeden önce bir total kaç tane daire varmış tespit edeyim. Her katında ikişer daire varsa Ee, toplamda kırk iki. Yani yedi kere üç yirmi bir. yirmi birleri iki çarptım. kırk iki tane dairem varmış. kırk ikiyi hemen not aldım.
Doğru.
Devam ediyorum. Kentsel dönüşüm için bina sahipleri yapılan sözleşmenin detayları aşağıdaki gibidir. İki katlı bina sahiplerine birer daire vereceklermiş. Çünkü iki katlı bina sahibine aslında demek ki bir tık daha az bir şey gö- uygun görmüşler.
Hı hı.
Üç katlı bina için beş yüz bin lira ödemek koşuluyla iki daire. Yani direkt iki daire hediye etmek istemiyorlar. Bir tane de beş yüz bin ödeme istiyorlar. Yapılan yeni dairelerin yarısı yıkılan bina sahiplerine dağıtılacaktır. Burası çok kritik. kırk ikiyi de bulduğum için bence ben şuraya direkt yirmi biri bir yazayım. Yazdım.
Hı hı.
Artık bilinmeyenlerimi verebilirim. Bu soruyu arkadaşlar
Burada özür dileyerek yapılan yeni dairelerin yarısı yıkılan bina sahiplerine yirmi bir tane dağıtılacak.
aynen öyle.
Peki kaç tane iki katlı, kaç tane üç katlı? Toplam on sekiz tane bina var ama daire var belli mi?
Hı hı. Şu anda değil.
Ama.
Onun yerine ya o yüzden ben iki bilinmeyen kullanmak istemiyorum şu an bu soruda.
Hı hı.
Şöyle bir şey yapacağım. Şuna A diyeceğim.
Şuna on sekiz eksi A diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Şimdi devam ediyorum. İki katlı bina sahiplerine birer daire alacaksa eğer buradan A tane daire gelmesi lazım.
Çok güzel.
Devam ediyorum. Üç katlı bina sahipleri beş yüz bin T L ödeyip ikişer daire alacaksa eğer şunu iki ile çarpmam gerekmez mi? Sonuçta bu kadar insan vardı ve bu kadar insan ikişer daire alacak. otuz altı eksi iki A. Bu ikisinin toplamını yirmi bir yapması lazım. Bakın şu ikisinin toplamı yirmi bir değil. Çünkü bu ikisinin toplamı aslında on sekiz zaten. Burada dağıtılacak daire sayısı yirmi bir. Topluyorum. otuz altı eksi iki A ile A'yı toplarsam eğer otuz, <laughs> otuz altı eksi A ee, <laughs> eşittir.
altı eksi A. Yazabilse güzel matematikçi aslında. <laughs> yirmi bir.
Kaç yaptık? yirmi bir yaptık.
A on beş çıkar.
A'yı bu tarafa attık. A eşittir on beş. Şimdi A'yı on beş bulduysam hemen. Şuraya on beş yazdım. Şuraya üç yazdım.
Ha, yukarı yaz böyle öğrenciler göremez.
Ee,
<laughs> Tamam, şurada on beş.
evet.
Şurada üç tane.
Yani aslında iki katlı bina sahibi on beş taneymiş. üç katlı da üç taneymiş.
Ödeme yapacak olanların toplam ödeyeceği parayı soruyor bize.
Ödeme yapacak olanlar bunlar. Bunları nasıl hesaplayabiliriz? Direkt A'nın yerine burada üç koyabilirsiniz arkadaşlar. Pardon, A'nın yerine on beş koyabilirsiniz, özür diliyorum. A'nın yerine on beş koyarsam buradan aslında gelecek sayım altıdır. altı tane daire verilmiş.
Hı hı.
Ee,
Ama şöyle aslında üç katlı binalar şuraya on beş koysak dahi buradan da gider. Ama üç kişi var diyebiliriz para ödeyecek olan.
kesinlikle.
üç kişi ve beş yüzer bin lira ödeyecekleri için toplam bir buçuk milyon lira öderler.
Aynen öyle. bir buçuk milyon T L.
Ağzınıza sağlık. Bir diğer sualim Beceli Cevheriye.
Bunu da ben okuyayım hocam o zaman.
Tamam.
otuz tane A dört kağıdı ortalarından katlanarak sayfa numaraları birden yüz yirmiye kadar ardışık tam sayılar numaralandırılmış yüz yirmi sayfalı bir not defteri haline getiriliyor. A dört kağıtlarından birisinde yazan dört sayfa numarasından en büyüğü yüz olduğuna göre diğer üç sayfa numarasının toplamı kaçtır?
Şimdi otuz tane A dört kağıdı katlanıyor değil mi?
Hı hı.
otuz tane A dört kağıdı katladığınızda her birinde ikişer sayfa olacak ve ikişer yüzü olduğu için her birine dört rakam yazılacak.
Hı hı.
Toplam yüz yirmi rakam. Demek ki en baştan bir diye başlayacağız. Burası kaç olur? bir.
bir.
Bu yüz. Bunun arkadaki iç yüzü şöyle yapalım iki. Burası üç.
Hı hı.
Arkadaki iç yüzü dört ve böyle gider değil mi? Peki bunun tam simetriğinde olan şu arka yüz kaç olur? En son sayfa olacağı için yüz yirmidir. Peki arkada iç sayfa sondan bir önceki sayfa olacağı için yüz on dokuzdur.
yüz on dokuz.
Bakın buradan bir şey yakalayacağız. Yakaladığımız da şu. bir ile yüz yirminin yani simetriğindeki sayının toplamı yüz yirmi bir. iki ile şu içerisi iki idi ya, yüz on dokuzun toplamı yine yüz yirmi bir.
Hı hı.
Hepsi birbirine simetrik çıkacaktır. Mesela şurası iki, şurası üç, şurası dört mü? Şurası yüz on dokuz ise şurası yüz on sekiz. Ki dikkat edin yüz on sekiz ile üçün toplamı yine yüz yirmi bir. Bir öncekisi yüz on yedidir. yüz on yedi ile dördün toplamı yine yüz yirmi bir. O zaman diyor ki bir tane kağıt var diyor. Bu kağıdın Üzerindeki en büyük numara yüz. En büyük numara yüz ise bunun simetriği yirmi bir olacaktır. Toplamların yüz yirmi bir olması için.
Kesinlikle öyle.
Bu yüzün bir arkası yüz bir mi olacak, doksan dokuz mu?
doksan dokuz.
Çünkü en büyüğü yüz zaten. Burası doksan dokuz olursa da simetriği bunun toplamı yüz yirmi bir yapacağı için yirmi iki.
Hı hı. yirmi.
Anlaştık mı? Benden istediği şu üç rakamın toplamı. doksan dokuz, yirmi bir daha yüz yirmi, yirmi iki daha yüz kırk iki.
yüz kırk iki.
Allah'ım süper çözüm. Ben bu soru çok güzel.
Eğlenceli bir soruydu ya.
Çok iyi. Harika soruydu. Bir.
Evet. Aşağıdaki şekilde birden on ikiye kadar ardışık on iki sayıdan farklı birisi, pardon, ardışık on iki sayıdan farklı birisiyle numaralanmış on iki kart verilmiştir. Bu kartlarda altı tanesi bir kutuya, geri kalanı, geri kalan altı tanesi başka bir kutuya konuluyor. Kutulara konulan altışar karttaki sayıları ayrı ayrı toplamları T bir ve T iki olarak hesaplanmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi T bir ya da T iki olamaz?
Şimdi rastgele altı tane seçeceksen eğer, e, atıyorum kırk olabilir, elli olabilir. Nasıl bulabilirim? Ama şöyle bir mantık düşünebilirim. Bunun bir minimum değeri vardır bir kere. En düşük birden altıya kadar olan sayıları seçtiysen birden altıya kadar olan sayıların toplamı altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir.
Hı hı. Evet.
Bunu direkt toplayarak da yapabilirsiniz.
Aynen, zaten çok zamanınızı almaz.
Peki birden on iki, bir de yediden on iki, en yüksekte yediden on ikiye kadar olan sayıların toplamı. Bunu şöyle yazayım mı? on, on bir, on iki. Nedir bunların toplamı? on dokuz, on dokuz, on dokuz. En yüksekte elli yedi. O zaman en düşük yirmi bir, en yüksek elli yedi ise bu arada herhangi bir sayıyı biz tutturabiliriz rastgele seçtiğimizde.
Yapabiliriz.
Ancak bu aralıkların dışına
Çıkamayız.
elli sekiz olamaz. Sadece bu düşünceyi yakalamanız gerekiyor. Diğer tüm sayılar bu aralıkta değerler. Bunu atıyorum elli yediden bir tanesini buraya, yirmi birden bir tanesini buraya atarak yirmi biri daha yukarı, elli yedi daha aşağıya çekebilirim. Ama elli yediyi daha büyütemem, yirmi biri daha küçültemem. Yine çok güzel anlattığım için geçiyorum.
Evet, biri diğerinin iki katı büyüklükte olan iki dikdörtgenden küçüğü üç, büyüğü beş eşit parçaya ayrılmıştır.
Hmm.
Elde edilen üç eşit parçanın her birinin alanı A birim kare, beş eşit parçanın her birim alanı B birim karedir. Şimdi burada zaten tek tek öğrencileri vermiş, toplamış bunları. Buna göre bu kişilerden hangisi en büyük değeri bulmuştur?
Şöyle yapalım mı? Bunlardan her biri A birim kare mi?
Hı hı.
A diyelim o zaman bunlara.
Evet.
Bu A'yı niye böyle farklı bir yazı karakteriyle yaptım ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Şunlardan da her biri B mi?
Evet.
Bunun alanı bunun alanının kaç katı?
İki katı.
O zaman beş B eşittir altı A.
Kesinlikle öyle.
Ne yaparım buradan?
Yani kat verebiliriz.
Tamam, B'ye altı K diyelim. A'ya beş K diyelim.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Artık bitti. Şu beş K, şu altı K, beş K, altı K, altı K, beş K, beş K, altı K. En büyük değeri mi bulacağız?
Hı hı.
on sekiz, beş daha yirmi üç K.
Galiba büyük o mu?
on iki, on daha yirmi iki K.
Ha, yirmi dört varmış.
yirmi dört K var burada.
<laughs> Evet.
on beş K, Şu on beş K çok olmadığı için yazmaya gerek yok. Şu altı K on beş K'dan yirmi bir K.
Evet.
Eda.
Eda'nınki en büyükmüş.
Harika bir soruydu. ÖSYM benzerini sordu ve öğrencilerin sadece şu A, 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 B, B, B ile başlaması lazım. Sonra bu bunun iki katıdır. Unutmayın beş B eşittir altı A. Sıradaki sorunun çözümünü sana bırakıyorum hocam. Buyur.
Tamamdır hocam. Şimdi yedi A ve A iki ikişer basamaklı doğal sayılar. A'nın basamak olduğunu söylemiş. Kutay ve Cihan'ın yaşları sırasıyla yedi A ve A iki olarak verilmektedir. Kutay on dokuz A A yılında doğmuştur. Cihan on yüz doksan yedi A yılında doğmuştur. Buna göre Kutay'ın yaşı iki, işte öncüleri vermiş. Neyse öncüleri şimdi girmeyelim.
<laughs> Evet.
Önce şimdi bizim bir A'yı bulmamız gerekecek. İfadenin hangileri doğrudur demiş. Şimdi A'yı bulmak için şöyle bir, bir beyin fırtınası yapalım. Öncelikle bugünün iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beş olduğu ilgili bir bilgi yok. Yani gidip de iki bin yirmi dörtten bunu veya iki bin yirmi beşten bunu çıkarıp da yedi A'ya eşitleyemezsin. Böyle bir şey yok. Ama şunu biliyorum. Mesela benim yaşımla doğum tarihimi toplarsam günümüzü elde edeceğiz. Aynı şekilde Vural Hoca'nın da yaşıyla doğum tarihini toplarsak günümüzü elde edeceğiz.
Harika. Toplamayalım ama. <laughs> Evet.
<laughs> iki bin yirmi beş hocam sonuç olarak.
Kutay Kutay bin dokuz yüz A A yılında doğmuş ve yedi A yaşındaysa günümüz bu ikisinin toplamı.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Sonuçta Cihan da günümüzde yaşadığına göre Cihan'a da aynı işlemi uygularsam birbirine eşit olacak.
Harika. O zaman şimdi öncelikle bin dokuz yüz burada, yetmiş burada, bin dokuz yüz yetmiş.
Hı hı.
A'ları hesaplarken de on A, bir A daha on bir A, bir tane de burada on iki A.
Kesinlikle.
bin dokuz yüz yetmiş var, bir de iki var şurada, bin dokuz yüz yetmiş iki. A'ları hesaplayacak olursak on A burada, bir A burada, on bir A.
on bir.
Sınıf gibi oldu burası.
Karşıya gönderdim.
A eşittir iki. Harika.
A eşittir iki, evet.
A iki ise
yetmiş iki yaşındaymış biri, diğeri de yirmi yedi yaşındaymış. Evet, doğum tarihleri de o şekildeymiş.
tamam.
Şimdi artık önceleri değerlendirebiliriz. Kutay'ın yaşı iki bin yılında yetmiş sekizdir.
bin dokuz yüz yirmi ikide doğduğuna göre yetmiş sekiz. Harika.
Kesinlikle. İkisinin yaşları farkı ellidir demiş. Doğru değil.
yetmiş iki yirmi iki doğru.
Aa doğru, özür dilerim, doğru. Ee, Kutay Cihan'dan küçüktür demiş. Bu yanlış. Evet, bir iki.
Harika bir sualin becerici vereyim. Hoppa.
Evet. Bir metro istasyonunun çıkışında sabit hızla çalışan yeterince basamağı olan yürüyen merdiven bulunmaktadır. Bu yürüyen merdivene binerek metro istasyonundan çıkacak olan Meryem bir basamakta sabit durursa, ki genelde ben yukarı çıkıyorsam böyle tercih ediyorum, otuz iki saniye sonra istasyondan çıkmış oluyor. Meryem bir basamakta durmayıp da kendisi de sabit hızla yürüyen merdivenin on iki basamağını çıkarsa yirmi altı saniye sonra istasyondan çıkmış oluyor.
altı saniye içinde on iki basamağa basılmaz öyle.
Değmez hocam, <laughs> bence de değmez.
<laughs> Evet, kendi başına giderse, yani hiç hareket etmezse otuz iki saniye.
Aynen öyle.
Ama hareket ederse yirmi altı saniye artı on iki basamak ilerlemiş olacak.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Buna göre yirmi bir saniye yürüyen merdiven istasyondan çıkmak isteyen Meryem kaç tane basamağa kendisi çıkması gerekir diye sormuş aslında.
Tamam. Nasıl yaparız?
Şimdi hocam benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Ee, benim total sürem otuz iki idi ve kendim de birazcık emek vererek bu otuz ikiyi yirmi altıya düşürdüm. Verdiğim emek aslında ne benim? on iki.
altı saniyelik. Evet.
Ee, aynen öyle. altı saniye kârdayım. Peki kaç basamak çıkarak?
on iki.
Aynen öyle. on iki basamak altı saniye. O zaman bir saniye kâra geçmek için benim kaç basamak çıkmam lazım?
iki.
Ay, iki <laughs> olacaktı. iki basamak olması lazım. Ee, şimdi kaç saniye kâra geçmem gerektiğine bakıyorum. Normalde otuz iki çıkıyordu ama ben yirmi birde bitirmek istiyorum. otuz iki eksi yirmi birden on biri buldum. on bir saniye kâra geçmek için buradan düz orantıyı hadi yapalım. on bir saniye. Bu bunun on bir katı, bu da bunun on bir katı. yirmi iki basamak olacaktır.
Harikulade bir çözüm. Teşekkür.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Ve bir soru ben çözeceğim bunu. Bir sonraki soru.
<laughs> Tamam.
Aralarında yedi yüz yirmi metre mesafe bulunan A ve B noktalarından Cemali, Özer, Ömer sabit hızlarla oklar yönünde harekete başlıyor. Ömer yürümeye başladıktan kırk saniye sonra Ali ile bir dakika sonra Cem ile karşılaşıyor. Ömer iki yüz kırk metre yürüdükten sonra Ali ile karşılaşıyor. Peki iki yüz kırk metre burası. Burası dört yüz seksen metre.
Hı hı.
kırk saniye sonra Ali ile karşılaşmadı mı?
Hı hı.
Demek ki kırk saniye sonra iki yüz kırk metre yol almış Ömer.
Kesinlikle öyle.
iki yüz kırkı kırka bölersek Ömer'in bir saniyede aldığı yol ne olur?
altmış.
altı metre.
altı.
altmış değil de altı metre. Yanlış mı yaptım?
Ha, altı altı özür dilerim.
altı metre.
altı metre.
Hüseyin Bolt mübarek.
<laughs> Evet.
Peki altı metre o iyi yürüyor gene bu. <laughs> Ali dört yüz seksen metreyi aldığı için Ali'nin hızı iki katı.
Hadi daha hızlı. Evet.
on iki metre bölü saniye. Önemli değil, ayaklarında kaykaylar var, patenler var.
<laughs>
Biz oraya odaklanmıyoruz. Ömer iki yüz kırk metre yürüdükten sonra Ali ile karşılaşmıştır. Tamam. Bu arada bir dakika sonra Cem'le karşılaşmıştı. Dakikada, saniyede altı metre yürüyorsa bir dakikada ne kadar yürür? Ee, altı, altmış, üç yüz altmış metre mi?
Hı hı.
üç yüz altmış tam olarak bu yolun yarısı değil midir?
Kesinlikle öyle.
O zaman bunun hızı da altı metre.
Aslında aynı.
Diyor ki buna göre Cem Ali'den kaç saniye sonra B noktasına ulaşmıştır? Bunun hızı saniyede on iki metre, bunun hızı saniyede altı metre. yedi yüz yirmi bölü on iki. altmış yapar. altmış saniye sonra buraya varacak.
Hı hı.
Diğeri yedi yüz yirmi bölü altı. yüz yirmi saniye. Bu da yüz yirmi saniye sonra varacak. Yani diğerinden kaç saniye sonra varacak?
altmış saniye sonra.
altmış saniye sonra varacaktır sevgili.
Çok zevkli bir soruydu yine.
Bunu da ben çözeyim. Bundan sonrakini sen çöz.
O zaman ben okuyayım, siz çözün hocam.
Tamam.
Dairesel bir parkurda aynı yönde sabit hızla hareket etmekte olan bir yarış arabası A noktasından harekete başladıktan beş dakika sonra B noktasından ikinci kez, yirmi beş dakika sonra B noktasından sekizinci kez geçiyor.
Şimdi bir saniye.
Evet.
Burada bir x kadar yol var. Parkurun etrafı belli mi? Hayır. Şurada da y kadar yol var. Diyelim ki böyle gidiyor.
Hı hı.
beş saniye sonra beş dakika, beş saniye <laughs> ışık hızında burada.
Bir dakika hocam.
beş dakika sonra B noktasından ikinci kez mi geçiyor? O zaman pardon.
Evet.
beş dakikada aldığı yol, özür diliyorum. Bir tane x, bir tane y, bir tane x diyebilir miyim?
Olabilir hocam, mantıklı.
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Peki yirmi beş dakika sonra B noktasından sekizinci kez. yirmi beş dakikada aldığı yol bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bunu sekiz defa geçecek ama bunu kaç defa geçecek? yedi defa. sekiz x artı yedi y desek doğru olur mu?
Hı hı. Olur hocam.
bir, yedi ve sekizinci kez. Problem var mı?
Yok.
Şimdi bunu sekiz x artı yedi y'ye bu aracın parkur etrafındaki bir tam turu kaç dakika sürmektedir diyor. Nasıl hesaplayabilirim buradan itibaren? Şimdi şöyle düşünelim. Aradaki farka dikkat et. yirmi dakikada fark birbirinden çıkartırsak eğer altı x artı altı y kadar yol almış olur.
Aa evet, direkt x artı y kalıyor.
Yani yirmi dakikada altı tur atıyor. O zaman bir turu ya da yirmi dakika demeyelim de bunu altmış ile çarpalım, bin iki yüz saniye.
bin iki yüz tane altı tur.
bin iki yüz saniyede altı tur atıyorsa x artı y ne olur buradan? iki yüz saniye olur. Yani bir turu iki yüz saniyede almış olur. Ya da mantıken
Ya da hocam şöyle düşünebiliriz mantıken. Diyelim ki beşinci dakikadan sonrasından bahsediyorum. B noktasındayım ve şu an ikinci kez buradayım. Sonrasında yirmi beş dakika sonrasında da yine B noktasındaysam eğer aslında parkuru X, Y diye ayırmama gerek yok. Bir tam parkuru toplamda altı kere turlamışım. Aradan yirmi dakika geçmiş. Yani aslında yine bin iki yüz <laughs> gibi gibi yine aynı yere varırız.
aradan yirmi dakika geçmiş, hala buradasın. Peki. Peki bunu ben çözeyim, bir sonrakini sana.
Tamam hocam.
Semih bir kitabın yüzde kırkını günde altı sayfa, kalanını günde sekiz sayfa okuyarak T bir günde bitiriyor. Şimdi anladık aslında kitabın yüzde kırkı ya, modellemek için şunu diyeceğim. Kitaba yüz x diyeceğim. yüzde kırkı kırk x olur, kalanı altmış x olur değil mi? Şimdi dört yüz sayfalık bir kitabı günde kırk sayfa okusan kaç günde biter?
Yani bölmem lazım.
Bölmen lazım. O zaman kırk x'i günde altı sayfa okuyorsak kırk x bölü altı. Geriye kalan altmış x'i günde sekiz sayfa okuyorsak altmış x bölü sekiz. Bu T bire eşitmiş.
Hı hı.
Ama diyor ki bunun tersini yapsaydı, yani yüzde kırkını günde sekiz sayfa okusaydı, geriye kalan yüzde altmışını da günde altı sayfa okusaydı T iki sürede bitirirdi.
Hı hı.
T bir T iki toplamı kaçmış? yüz yetmiş beş. O zaman bu ikisini ne yapacağım?
Taraf tarafa toplayabiliriz.
Toplayacağım. E, paydaları eşit olanları toplayalım. yüz x bölü altı. Değil mi?
Hı hı. Çok mantıklı.
altı. yüz x <laughs> okulunu okuduk biz bunun.
Öbürü de yüz x bölü sekiz. <laughs>
sekiz eşittir T bir artı T iki yüz yetmiş beş mi?
Aynen öyle.
Seni dört ile çarparım. Seni üç ile, senin ağzını burnunu kırarım. Sana bir şey yapmıyorum o yüzden. dört yüz üç yüz daha yedi yüz x bölü yirmi dört eşittir yüz yetmiş beş. Bu arada yüz x arıyoruz ona göre. Ee, e, otuz beşin beş katı, otuz beşin yirmi katı. Ya. <laughs> Ya görebiliyorsanız, göremiyorsanız e, nasıl yapacağız bilmiyorum.
İşlemlerde
E, bir, dört, e, dört x bölü yirmi dört eşittir birden x altı çıkacaktır. X altı ise bu kitap altı yüz sayfalıktır. Yani aslında işte temel olan kısım şu. Şu kısmı yaparsanız sorunun kalanı rahatlıkla çözersiniz.
Evet. Şimdi yine fabrika hocam, ben bu sorulara bayılıyorum ya. Bir şeyler üretmek.
Sen ticari kafan iyi çalışıyor bak sen.
<laughs> Ya üretmek kutsal bir şey gerçekten.
<laughs> Evet.
Bir fabrikada gelen sipariş sayısına göre araba <laughs> e, araba bujisi üretilmekteymiş.
Tüketmek de kutsal.
Sipariş sayısına göre üretiyormuşum. Bu fabrikada Ocak ayında gelen siparişlerin sadece yüzde otuz zamanında üretebilmiştir. Yani aslında belli bir söz veriyorum ama bu sözün sadece yüzde otuzunu tutabilmişim.
Hı hı.
Zamanda üretilen bujilerin sadece yüzde yirmisinin ödemesi zamanda alınmıştır. Onlar da karşı olarak bana sözünü tutmamış. Bu fabrikada zamanda üretilen bujilerin iki yüz kırk tanesinin ödemesi zamanında alındığına göre Ocak ayında siparişi e, üretilmeyen buji sayısı kaçtır? Şimdi ben de Vural Hocam'ın izinden gideyim, ona benzer bir yöntem yapayım. Diyeyim ki yüz x olsun. Yani bu aslında planladığım...
Ya niye tepeye yazıyorsun? Şuraya bir sürü bol yerim var bak. Orayı bazen kesiyorlar çocuk, görmüyor musun?
Doğru.
yüz x olsun, yüz x.
Evet.
Evet. Devam edelim.
Evet, şimdi <laughs> bu yüz x'i hocam yüzde otuzu zamanda üretebildiğime göre bunun yüzde otuzu kaçtır?
Hı.
otuz x'tir. otuz x benim şu an zamanında üretilen buji sayısı. Devam ediyorum. Bu bujilerin de yüzde yirmisinin ödemesi zamanında alınmıştır. Bunun bir e, yüzde yirmisini alalım madem. E, otuz, altı x değil mi?
dört x, altı x.
altı x zamanında, yirmi dört x zamanında değil.
Gene de yapalım. altı x.
Bu zamanında olan zamanında.
Evet.
Şimdi zamanında iki yüz kırk tanesinin ödemesi alınmış. altı x eşittir iki yüz kırk demem lazım. Onu da şurada yapalım. altı x eşittir iki yüz kırk. Ee, x eşittir kırk. Hocam bitti gibi ama şunu da madem devam.
kırk yapar. <laughs> Senin ruhunu teslim ediyor artık.
<laughs> Şunu madem kırk diye şöyle düzeltelim. Evet. X eşittir kırk bulduk. Bize neyi soruyordu?
Hı hı.
Siparişi alındığı halde zamanında üretilmeyen bu sayısı. yüz x'in otuz x'in zamanında üretmiştim. yetmiş x'i üretilmemişti. O zaman bana yetmiş x'i soruyor. yetmiş çarpı kırktan cevap artık.
Siparişi verilmiş miydi yetmiş x'in?
Aynen hocam. yüz x siparişi verilen dedik.
Ha, yüz x'ti. Evet sadece. Tamam, yetmiş öyle yirmi sekiz.
Ee, otuz x siparişi verilmeyen, pardon, yetiştiremediklerim.
Tamam, sen, sakin ol, <laughs> sakin ol.
Allah. Hocam siz bir özetleseniz.
Öyle anladık. Şimdi yüz x tane sipariş var ya, otuz x'i zamanında üretilebilmiş. Bu fabrikada Ocak ayında gelen siparişlerin otuz x'i. Demek ki yetmiş x siparişi gelen, Ocak ayında gelmiş olan sipariş ama zamanında üretilememiş.
Evet.
Aslında birçok seçenek var burada. Aradaki faktörlere dikkat etmeniz lazım. Bu zamanında üretilenlerin bir de zamanında ücreti alınan, alınamayan kısımları var. Ama hepsi buradakilerle açıklanıyor. Evet, aslında güzel bir yere takıldım biliyor musun? Çünkü ÖSYM de genelde bu tarz hataları yapar ve bu tarz şeylere takılır.
Evet.
Öğrenciler gelen bilgileri, mesela ben direkt e, kaç buldum? kırk buldum ya. E, yirmi dört x'e çarpıp dokuz yüz altmış falan onlara baktım cevap şıklarında.
Hmm.
Hatalı bir çözüm düşündüm.
Evet.
Çünkü genellikle akla gelen budur. Hadi hocam, problemleri bitirdik.
Evet.
Problemli problemler oldu ama en azından öğrencilerin de kafaları nasıl karışıyor vesaire bunların hepsini gördük. Sizlerden ricam, İksibul Matematik kitabındaki tüm problem konularını, tüm problem sorularını bitirin.
Tekrar söylüyorum, <clears throat> emin olun artık problemlerden eksik olduğunuz hiçbir şey kalmaz. Kampımızı tamamlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere.